X eşittir ikinin küpü ve y eşittir dördün karesi olmak üzere ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Şimdi ne yapalım? İlk önce x'in ikinin küpü olduğunu biliyoruz. Yani iki çarpı iki çarpı iki olduğunu biliyoruz. O zaman iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. X'in sekiz olduğunu buldum. Şimdi aynısını y için yapacağım. dördün karesiymiş. Yani ne demek bu? dördü iki kere yaz ve çarp demek. O zaman dört kere dörtten de y'miz on altı geldi. Daha sonra burada bize bir işlem sormuş. O zaman iki x sormuş bize burada. X yerine sekiz yazdığım zaman sekiz kere ikiden on altı geldi. Altında ise bölü y var. Yani on altı var yine. Evet, araya toplama işlemimi koydum. Y bölü x demiş. Y nedir? on altıdır. X nedir? sekiz. on altı bölü sekizi sormuş. Şimdi bir sayının kendisine bölünmesi her zaman birde. on altı bölü sekiz de iki idi. O zaman soru bizden aslında bir artı ikiyi soruyor. Yani cevabımız C seçeneği üç oldu.